Pro Gaming T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Sen bugün sizlerle birlikte e, nasıl intro yapılır onu öğreteceğim sizlere. Bilmeyenleriniz var. Hatta bana baya baya Gmail'den mesaj geliyor bu konu hakkında. Arkadaşlar e, yaklaşık bir buçuk haftadır e, kanalıma video gelmiyor. Sebebi Bandicam ayarlarından birisi Bandicam'in ayarlarıyla oynamış işte. Karman çorban bir şey yapmış. E, onu yeni düzelttiğim için Ee, yeni geliyor video. Şimdi arkadaşlar ben önce kendimi göstereyim. Pro Gaming T R'de zaten YouTube kanal adımı unuttum. Sonra da Yusuf'la çektiğimiz bir C S videosuna geliyor. Neyse, hazır girmişken güzel yaptığım şeyi de göstereyim. Buyurun. Neyse, boş verin. Yusuf'la beraber çekmiştik o videoyu. Ee, İşte arkadaşlar, e, bu şu anda hazır. Bunların hepsini siliyorum şimdi. Çünkü sizin ilk, size ilk geldiğinizde e, böyle şeyler ama karma, e, karma çorban değil de e, bunların değişi gelecek işte arkadaşlar. Tek yapmanız gereken sağ tık sonra delete, sağ tık sonra delete. Sonra hepsini e, siliyoruz. Burada da arkadaşlar sağ tık remove from, from clip bin öyle yapıyoruz işte arkadaşlar. Sonra import media diyoruz. Zaten e, introyu masa üstünüze indirmeyi biliyorsunuz. O çok kolay. Herkes biliyordur muhtemelen. Sonra arkadaşlar ben kendi intromu seçtim. Şöyle bir şey. Sonra arkadaşlar yapmamız gereken şurada Callouts var. Oraya tıklıyoruz. Sonra şu işarete tıklıyoruz. Aşağı işaretine. Buradan T yazı sim simgesi olan. Sizde şöyle bir şey çıkacaktı. Hani bu on altı, bu da siyah çıkacaktı. Ama yazı türü çok küçük oluyor arkadaşlar. Aa dur, ben zaten yetmiş ikiye ayarlamışım. İşte sizin ikisinde bu on altı e, renk de mavi olacaktı arkadaşlar. Böyle bir şey olacaktı işte. Çok küçük gördüğünüz gibi. Bunu yetmiş iki yapıp yapıp bunu mavi ben kendim yapıyorum. Eee yazıyorum işte YouTube kanal adımı.
Koydum şöyle tam ortaya. Sonra arkadaşlar bu e, bu isim normalde buradaydı. Ama burada şey yaparsam hmm, hani videoyu burada durdurdum ya arkadaşlar. Hani tam burada da çıkacak isim. Onu yazıyor bu. Sonra arkadaşlar böyle şey oluyor zaten. Sonra arkadaşlar Bandicam'inizi yan sekmeden açabilirsiniz. Şu videoyu direkt silkin şuraya koy götür. Evet, durun şöyle. Şimdi baştan başlattığımda arkadaşlar böyle olacak. Sonra da videoya gidiyor arkadaşlar. Bu kadar. Ee, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. Aynen kalmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Ee, like'lamaya devam ederseniz ya da anlamadıysanız nasıl intro yapacağınızı ee, videonun altına şey atmanız yeterli. Adı neydi? Yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Hani anlamayanlar olursa e, bir bölüm daha çekeceğim bu intro nasıl yapılır diye. Yani e, bence baya baya kolay. Ee, bir iki yıl önce ben de hiç bilmiyordum hani çoluk çocukken. İşte ama baya kolay geldi bana. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.